Merhabalar sevgili ikizler. Efendim, Nisan ayının üçüncü haftasını konuşuyoruz. Ee, haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. on üç on dokuz arası. Efendim, hava durumu nasıl, neler olabilir, neler yaşayabiliriz, hangi günlerde daha fazla şanslıyız, hangi işlerimizi öne alalım, hangilerini erteleyelim? Bunları şöyle bir kısadan bir göz atacağız. Sevgili e, ikizler, efendim şimdi e, Güneş e, Koç burcunda. E, haftanın en önemli olayı önümüzdeki pazar günü, yani ayın on dokuzunda akşamüstü Güneş Boğa burcunda olacak. Şimdi o saate kadar e, gerçekten de bu ayın diyeyim ki en iyi haftası. Neden derseniz, şimdi Güneş on ikinci eve geçince sizi şöyle bir içeri alır ya, hani on ikinci ev. Hep söyledik ya, biraz içeri alır, biraz düşmanlıklar olur, biraz dedikodular olur, biraz istemediğiniz, beklemediğiniz konular gündeme gelebilir. Her şey olabilir. on ikinci evin e, efendim şeyleri çok büyük, e, etkileri çok fazla. E, Güneş ayın on dokuzundan içeriye gelir ve Ee, şimdi ha burada şöyle bir şey daha var sizin e, şanslı olmanıza neden, yani haftanın genelinde e, Mars'tan güzel etkiler alacaksınız. E, efendim Satürn'den de güzel etkiler alacaksınız. E, şimdi e, Venüs de burcunuzda, burada ne oluyor? Süper. Şimdi gelelim pazartesi, salı. Olumsuz hiçbir şey yok. Düzeltmek için çok uygun. Şimdi yoldan çıkmış, mecrandan çıkmış deriz ya, hani bir ilişki olabilir, bir iş olabilir, bir her türlü konu, maddi, manevi, ders, ev, eşle, sevgiliyle, aileyle, çocuklarınızla, her ne olursa olsun yolundan çıkmış bir şeyi düzeltmek için. Hani diyorsunuz ya, ben bu çocuğu yola getiremiyorum bir türlü. İşte ben bu iş elimden kaydı gitti, ben bir türlü tekrar bunu toparlayamıyorum. İşte böyle bir durumda mutlaka ki bunu tekrar avucunuzun içine alabilirsiniz. Böyle bir iki gün bu. Bu burada yani etkiler çok ama çok güçlü. Düzeltebilirsiniz. Tutamadığınız, elinizden kaçan ne varsa, iş, güç, maneviyat, huzur, her şey, her şeyi toparlayabilme şansınız var bakın bu iki gün. Gelelim çarşamba, perşembe, cuma günleri. Bunlar da e, Efendim, bu iki günden de daha güzel bir i-, i-, üç gün. Kendinizi şöyle, e, şimdi önemli olan insanın da kendini motive etmesi ve, e, e, başarılı hissetmesi ve maneviyatının güçlü olması ve ben bunu başarabilirim demesi. Siz böyle bir modda olacaksınız, böyle bir ko-, durumda olacaksınız. Maneviyat çok yüksek, özgüven çok yüksek. Gerçekten, e, kendinizi böyle bir kahraman gibi, gerçi akrepler kahraman ama, e, e, siz de böyle kendinizi kahraman gibi, ya ben tuttuğumu koparırım, yaparım gibi bir, e, şeyde olacaksınız, bir durumda olacaksınız. Ee, şimdi efendim pazartesi, salı düzeltme zamanı, bir şeyleri toparlama. Siz de bir yanlış yaptıysanız özür dileme, af dileme, işte ya veyahut da işte barışma, e, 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 sizden çıksın o şey. Ama, e, e, sonraki üç gün, e, gerçekten süper. Çarşamba, perşembe, cuma inanılmaz güzel. Cumartesi on sekiz, pazar on dokuz, ay balıkta olacak. Güneş hala Koç'ta akşama kadar, bakın pazar akşamı değiştiriyor güneş yerini. Bu iki gün biraz durmanız gereken bir süreç. Hafiften bir frene basıyoruz. Hani bir şeyleri toparladık, düzelttik. Ondan sonra üç gün her şey önümüz açıldı. Çok güzel, kapılar açık, maneviyat yüksek. Ama haftanın son iki günü frene basıyoruz. Biraz şey yapıyoruz. Sizi çocuklarla ilgili bir şey, yani aileyle, çocuklarla ilgili daha çok bir, e, durumlar olabilir. E, sizi bu şey, e, yorabilir. Aile konuları, çocuk konusu. Efendim Cuma günü akşam Güneş Boğa'da olacak. Şanslar maalesef biraz düşecek. Satürn yirmi üç yirmi dört Mayıs doğanları destekliyor. yirmi dokuz, otuz, otuz bir do-, e, doğanları, Mayıs doğanları destekliyor. bir, iki, üç Haziran doğumlular Venüs'ten çok güzel şanslar alacaklar. Yani, e, genel anlamda güzel bir, e, efendim hafta, dikkatli olmamız kaydıyla, e, işte hafta sonu dinlenirsiniz, edersiniz, e, e, bitirmiş olursunuz bazı şeylerinizi. Tasarımlar bitmiş olur, toparlanma bitmiş olur. Efendim sağlıcakla kalın, hoşça kalın. E, günlük yorumlarda görüşmek ümidiyle.